Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3'ün birinci bölümüyle karşınızdayım. Siz de yükleyebilirsiniz. Açılmasını bekliyoruz. Ben videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar. Şimdi şu kutumuzu açalım. Ne kutusu nadir sandık.
Masanın üstüne gidecekler.
Kutu aynı şey.
Ellemediği insan kalmadı o masanın üstüne.
105. Aa, iyi verdi. Mınçıka. Şimdi elmasımız yetmiyor. Arkadaşlar. Neyse. O gölge enerjisi.
Bak orayı bile silememiş, gördün mü? Baksana. Beyazı. Eğil al.
Neler var? Altına alabileceğimiz. 16.000 eşya var. 30.000 eşya var. Ben özelliği alayım bari. Az sonra maçlar da yapacağız. Takviyelerde ne var?
Ben sana vereceğim.
En alt ücretsiz bir şey var.
Şimdi bu çiçeği de oraya, bu çiçeği de kaldırırsan.
Evet, biliyorum. Neler çıkabilir? Ya, kötü şeyler ya.
Buraları sonra yaparım ama şimdi sen altını yapıyorsun.
İhtiyacımız yok.
Onu güzel oldu.
İyi kestim. <laughs> Ama yeni aşağı geldi.
Ben dedim
Yükseltiriz. Hızlan biraz be, yavaşsın.
nasıl şu? Tamam. Şimdi derslerini indirebilirsin.
Ekipmana gidip yükseltirsek olur mu ki? Koleksiyon mu topladım? Şunu kuşatsak hangisi? Aynen dedim. Ve şunu 30'a yükselt. 40'a yükselt. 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 Oha, hala mı olmadım? Aa tamam, en iyi bu. 50 değil. Neyse. Bakalım çılgına düştü mü? Hadi inşallah. Ha, sonunda çılgına düştü. Evet.
Ver de çöpe koyalım da niye yere atıyor?
Kuşanmayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
E tamam da gerek yok.
Şimdi 3300'ümüz var. Gerek yok. Özel teklif ver. Bunlar zaten paralı, almayacağız tabii ki de. Aynen. Şimdi arkadaşlar maça geçebiliriz. İnşallah yenebiliriz.
Çiçeği oraya koyabilirsin. Şuraya koyalım bir tanesini.
Erjun bir şeyler diyor.
Bak buraya da koyabilirsin bir tanesini.
Neyse.
Şunu oraya, onun içine koy bak. Şu yeşili buraya koy. Altındakini de koy oradan. Ha şuraya koy.
Böyle fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atın.
Onu da koy kal. Bu buradaki fazla sanki aşağı gidiyor.
Bir daha söylüyorum, like atıp ve abone olun.
Neyse şimdi şeyin altına.
Bunu al da ötekine yeşile. Olsun dursun, gelene kadar çekecek o. Bırak.
Yetkiliyle dövüşüyoruz.
Şimdi masayı yükle.
Şöyle. Aha. Çılgın da imkansız gibi ama çılgın o kadar da şey değil. Bu nasıl bir silah ya? İyi de. Yani ilk defa oynadığım için bu silahla. İyi.
O çıktı abi.
Bakalım alacağız mı maçı? Bence alamayacağız. Çünkü az canımız var yetkiliden. Yetkili.
Tamam, sen masada şey açarsın, örtü koyarsın.
Bu nasıl isim lan?
Ondan sonra onu da böyle durursun.
Ama adam hep karşılıyor. Yani karşılıyor dediğim silahıyla korunuyor. Allah'ım. Allah şunu. Yetkili.
Yarın da bunu boyarsın inşallah akşam.
Allah'ım. Geber. Aha öldük.
Şimdi ben boyasın. Burada kahverengi. Yan tarafında.
Yorumları yazıp hangi oyunu oynamamı istiyorsanız ben de oynarım.
Biraz ben bulamıyorum. Ne bu?
Daha çok hangisi ise. Yani yazan.
Toz kaldıracaksın şimdi.
Evet. Şöyle havaya kalk. Şu hareketim of efsanevi hareketti ama aha. Ya abi en sevmediğim şeyi huyu. Şey. Neyse. Hadi be.
İnce telleri mi?
Az can. Ya oğlum ben arkaya vur dedim, öne vurdu ya. Neyse. Abi yetkili hemen hemen. Ben böyle yapıp yenilmememi sağlıyorum. Teslim oluyorum. Aslında aynı şey ama oyunda öyle değil.
Ali Can 6'ya geldi saat olmuş.
Böyle paralar falan filan almak için şeye girelim. Gerçek hayatta kişiler yani düelloya. Bakalım kim çıkacak karşımıza. Oo. Ben yenerim gibi geliyor. Ama bilmiyorum.
Git yedi mi?
Yani ilk defa sesli bir video çekiyorum. Önceden de bir kanalım vardı ama o kanal gitti. Yani önceki telefondaydı. O yüzden. Oha adam bir koydu, benim silahlar gitti vallahi. Hop. Ha vurursun böyle. Vuramazsın işte, <laughs> pardon. Aha. Ya bir git ya. En gıcık olduğum şey videoda şeyin gelmesi. Abi yeter. Biraz da biz vuralım. Biraz da biz vuralım. Yeter.
Roman Reigns gibi vurarım lan sana. Zignatürü.
Bir dakika, ortada bir şey yok.
Roman Reigns'in zignatürü. Ben bu adamı elle alırım valla. Yumrukla. Aha. Ne oluyor lan? Vur lan. Geber. Mınçıka vardı, mınçıka. Ben ona eskiden mınçıka diyordum. Nunçaka ne lan? Mınçıka. Keşke arkadaki silahlar benim olsa. Yani oyunda karakterin olsa. Adamların hepsine tek atarım.
Ya olmadı şimdi biraz
Evet. Şöyle vuralım. Allah. As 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 as. Tövbe station. Bu kanalda küfür yok.
Vallahi belki
Ağzımdan kaçarsa özür dilerim.
Tamam, bitir bütün işi.
Yani ben
Acele biraz getireceğiz onu.
hop, aha. Nasıl oldu lan? Yok yok, alamaz o. İnşallah. İnşallah alamaz. Aha. Allah. Aha, aldım lan. Ben zıpladım sandım. Neyse.
Ha, onlar şey.
Harika, kazandım. Bekliyoruz. Kaç altın verecek? Tamam, kupamız 596, 600 olsun. Bir dahaki maçta yine olur. 33 verdi. 33'ten 133'te bir verdi. Yani 166 tane geldi. Dur şuraya bakalım. Ha, bu şey özel teklifin yeri. Dur şuradan, çiçek açma festivali varmış. Shiba. Aa, ben bunu biliyorum. Finallerde bu geliyordu. Shibata. Tamam tamam ya. Ha, ben buna katılabiliyorum. Ben burada, bu ne? Eşsiz. Oo, bu kötüymüş ya, ben bunu iyi sanıyordum. Oğlum efsane bir şey yok mu? Abi şu efsaneviydi ya. Gitti mi o? Ah, gitmiş ya. Dur. Şampiyon burada mı? Sahte şampiyon dedi gider. Lan şampiyon benim lan. <laughs> Bölgelere karışmak. Karışmak. Karışmak ne ya? Karışmak. Ay.
Altı aldı.
Ramazan bayramınız mübarek olsun ayrıca.
Milletin evi bitti, bizim en son.
Ben de oruç tutacağım bir gün. Yani bir gün değil, birkaç gün önce tuttum. Salı günü tutacağım ben de.
Altı bayram üstü şişhane. Altına bakmayın.
Ha, ben bu adam. Bu adam çok gıcık. Şampiyonum diyor. Oğlum gerçek şampiyon burada lan. Dorukhan Üsnaldı kanalına da abone olabilirsiniz. Benim kanalda.
Fırçayla yap, fırçayla.
Al lan sana.
Bunun kenarı da böyle.
Geber. Bir de şampiyonum diyor. Oğlum perfect yapacağım. Al. Perfect.
Bunları yap.
Perfect. Desene oğlum. Bana vurdu mu? He, perfect mükemmel demek ya. İngilizceyle karıştırmış. Arkadaşlar birkaç dakika sonra videoyu bitireceğim. İyi şeyler geldi. Yükseltmek için. Yükseltelim. Yükseltiliyorsa pardon. Aynen. Bir daha yükseltelim. O adam düştü mü zora? Yok düşmez tabii. Zor düşer zora. Efsane bir kılıç alsam. Şunlar çok iyi ya. Adamı koysam uçar da. Lan. Tövbe. Tövbe sakın. Hayır. Olamaz. Düt düt düt. Neyse almadık Allah'tan. Düt. Ben başka bir şey dedim. Düt düt düt. Kendini mahkum etmiş. Utu'nun arkadaşının seppuku yapmasını engel. O ne lan? Seppuku. Arkadaşlar bunun anlamını biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Seppuku.
Tabii da kaybetmeye ya.
Çok saçma bir şey ya. Okuyamadım düzgün. Arkadaşlar akşam da video gelebilir. Şu an saat 6'yı 6 geçiyor. Değil mi? Aynen 6'yı 6 geçiyor.
Arli!
Müjdeci. Oğlum sen nesin lan? Utu'nun arkadaşıymış. Gel lan buraya. Utu'yu zaten zor yendim. Oğlum sana tek atarım ben. Aha. Tek atarım dedim. Ben bir bölümde vampir olmuşum yani bir bölümde diyorum. Bir gün vampir olmuştum, ondan canım artıyor. Ya da kaskımdan canım artıyor. Yani oyunda bir vampir beni ısırmıştı yani. Oyuncu
Buna da bir de buna da dök. Tamam, ardını da koy bana.
enfeksiyon. Oğlum sen kime şekil şukul yapıyorsun lan? Oğlum ben sana tek atarım. Gel lan. Ala bakayım. Ölemeyeceksin sen, ölme. Sakın ölme. Ben seni öldüreceğim. Oha tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Diş boya bitti mi?
Lan adam beni öldürdü lan. Neyse. Olsun, yine yeneceğim ki. Zaten daha 1-0 değil ki, 1-1 beraber. 0 yenilmiyor.
Yapıp da tamam gelirsin şöyle.
Demiştim. Konsantre olup yendim.
Hangisi? Bu boş mu?
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.